Sevgili dostlar, cümleten iyi akşamlar. Şimdi bugün yine Bitcoin yorumlayacağız ama videoya bir Ethereum'dan başlamak istedim. Ethereum tarafından bir çıkarımda bulunarak Bitcoin üzerinde bir değerlendirme yapacağım. O yüzden Ethereum'dan başlıyorum. Şimdi Ethereum'da genel görüntüde hemen şöyle 12 saatlik bir grafiğe geçiyorum. 2439 burada bir boyun çizgisidir. Yükselen üçgenin boyun çizgisidir. Bu yükselen üçgenin hedefi doğrultusunda 2727-2780 bölgesi hedef konumundadır dostlar. Ancak bu boyun çizgisine bir reteste dönmeyeceğimiz, hatta biraz daha şöyle altına iğne şeklinde sarkıp sonra yukarı devam etmeyeceğimiz anlamı taşımaz. Genel görüntümüz bullish, okey. Ancak 4 saatlik grafiğe geçtiğim zaman Ethereum tarafında dostlar gözüme çarpan bir bearish harmonik crab pattern var. Yani oluşumu var. Şöyle. Bu crab pattern'in D bacağı 2596-2606 bölgesinde dostlar. Bu ne demektir? Yani bu bölgeye fiyat ulaşması halinde, fiyat bu bölgeye ulaşması halinde tabi biraz üstüne iğnelemeler görebiliriz. İlla direkt bölge içinden dönecek diye bir kaydı yok. Nizami dönüş bölgesi o bölgedir. O bölgeden tabi dönerse nizami bir dönüş yapmış olur ama biraz daha üstünü şöyle iğneleyip de bir dönüşte görebiliriz. Burada 2698 üstünde 4 saatlik 2 tane mum kapanışı gelmediği sürece buradaki düşüş yönlü yani bearish crab pattern çalışacaktır dostlar. Yani fiyat gelsin D bacağı bölgesine girsin. Ondan sonra bölgeye girdikten sonra yukarı iğnelemeler bile yapsa 2698 üstü 4 saatlik 2 mum gelmediği sürece iniş hedeflerini alacaktır. Ethereum'da şöyle hemen bölge içine bir tutacağım. İniş hedefleri 2481 ilki, 2403 ikincisi. Ancak bunu şu an net vermemiz mümkün değil. Çünkü fiyat bir yükselsin, iğnesini atsın ki atmasıyla beraber paterni oluştursun ki paternin oluşumuyla beraber iğnenin tepesine bırakacağız bu Fibonacci'yi. Ondan sonra hedeflerine bakacağız. Bakın hedefler değişiyor. Şurada gördüğünüz gibi. Bunu siz Fibonacci'yi oturtup son tepe iğnesine o şekilde benim oturttuğum şekilde bakabilirsiniz dostlar. Genel anlamda 2440 boyun çizgisine bir retest olarak bakabilirsiniz. Biraz da altına iğnelemeler, sonra bir dönüş ve yukarıya devam şeklinde bir hareket göreceğimizi düşünüyorum Ethereum tarafında. Bitcoin tarafında Ethereum'daki bu çıkarımlara göre Bitcoin tarafına geldiğimde dostlar, şimdi Bitcoin'de önemli bölge olarak 62.606 62.226 bölgesi gözüme çarpıyor. Şimdi Ethereum'da yükselişin tamamlanmadığını henüz düşündüğümü söyledim. Çünkü paternin D bacağı bölgesine ulaşmadık. Bu ne demektir? Yani benim Ethereum'a bakış açımdan ben marketin bir tur daha bir yukarı yönelim yapacağını düşünüyorum. Yani Bitcoin'in.
Peki bunu nasıl yapabilir? Şimdi bu burada gözüme çarpan bir sol omuz baş kısmı, şurada bir sağ omuz oluşturup ondan sonra şu yükselişle beraber Ethereum'a da bir hedefini aldırıp sonra Ethereum'un düşüş bölgesine Ethereum'u sokup kendisi de buradaki obo paterniyle beraber bir düşüş yapabilir. Bu birinci senaryo. İkinci senaryo şudur. Bir Libra paterni oluşturması. Bu Libra paterni nasıl oluşur? 62.606 seviyesinin altında fiyat bir tane saatlik mum kapatır. 62.226'ya kadar sarkabilir veya 62K'ya kadar da sarkabilir. Hiç bu şey değil. Önemli olan burada 62.606'nın altında saatlik mum kapatıp sonra yukarıya dönmesi. Sonrasında yukarıya dönmesiyle beraber Libra paterninin kuralları gereği 63.709-63.850 bölgesine kadar bir yükseliş yapması beklenir Libra'dan kaynaklı. Bu yükselişten sonra işte Ethereum'a da bu sırada hedefini aldırıp sonrasında Libra'nın kuralları gereği tekrardan şuradaki oluşturduğu dip seviye artık kaçta kalırsa bu oraya kadar tekrardan bir iniş yapması beklenir. Bu minvalde burada nasıl bir görüntü ortaya çıkmış olur dostlar? Hemen şöyle bir alçalan üçgen görüntüsü. Bakın burada ikinci tepe, şu ilk tepe, bu ikinci tepe. Şurada da işte artık nerede keserse bir boyun çizgisi ve alçalan üçgenin hedefi doğrultusunda, tabii şu an farazi çiziyoruz. Daha alttaki şey bile belli değil. Daha Libra'nın oluşacağı da belli değil. Ben buradaki teknik ihtimallerden bahsediyorum. Sonrasında bizi o boyun çizgisinin altında alçalan üçgen hedefi olarak şuradaki 60.500 60.293 bölgesine kadar bizi teknik olarak retest için indirebilir. Bitcoin de genel anlamda günlük mum kapanışı burada 60.293 üstünde kaldığı sürece bullish görüntüsü devam eder. Bu seviyeyi koruduğu sürece biz buraya kadar gelen inişleri bir düzeltme, bir retest olarak görürüz. Sonrasında yükseliş hareketinin kaldığı yerden devam etmesini bekleriz. Ethereum'a bakarak Bitcoin yorumu bu şekilde dostlar. Ya doğrudan buradan bir yükseliş ile tobo yapacak, Ethereum'u da hedefine ulaştıracak. Sonra tobo diyorum, obo yapacak. Ethereum'u da hedefine ulaştıracak. Sonra ikisi beraber bir iniş paterni oluşturmuş olup direkt inecekler veya burada bir Libra oluşturacak. Libra ile beraber inişini yapacak ve bir alçalan üçgen yapısı oluşturacak. O sırada da Ethereum'u kendiyle beraber aşağı çekecektir diye düşünüyorum. Her iki ihtimalde de, yani burada bir obo veya Libra ihtimali hangisi olursa olsun şuradaki 64.133 üstünde uzanmasıyla fiyatın Obo ihtimali iptal olur. Üstünde saatlik mum kapanışı yapmasıyla da Libra paternin kuralı gereği stop şartı çalışmış olur. Yani fiyat geldi. Buradan 62.606 altına indi. Saatlik mum kapattı. Yukarı döndü. Libra'nın kuralları gereği 63.709 63.850 bölgesine geldikten sonra burada Libra'nın kuralı gereği bir short işlem alınmasıyla beraber stratejiniz bu olmalıdır. Şuradaki 64.133 üstünde saatlik mum kapanışı Libra'nın stop şartıdır. Stop'u direkt oraya yazmayınız. Saatlik mum kapanışı aranır dostlar Libra'da. <clears throat> Yani şu anki mevcut grafik yapısındaki Libra'nın oluşması halinde. Şu an ortada bir Libra yok. Bu öngörüleri yani anlatıyorum ki kendinize strateji kurun dostlar. Kendinize bir işlem stratejisi kurun istiyorum. Yani fiyatı şu anki aşamada fiyata yapabileceğiniz çok bir şey yok. 62.606 altında saatlik kapanış gelmedikçe yön zaten direkt olarak saatlik grafikte bile bullish'tir ve yukarıdır. Doğrudan aslında buradaki tobo ihtimali de riskli şey, tobo diyorum, özür dilerim. Obo ihtimali de riskli bir ihtimaldir. Yani trendin yapısı gereği yön yukarı olduğu için doğrudan işte şuradaki üstteki şu iğne ucunun kırılmasıyla beraber zaten short yönlü, düzeltme yönlü işlemlerde kesinlikle stop düşünülmesinin sebebi budur dostlar. İşlem stratejisi olarak fiyatı önce izleyelim. Bir bakalım ne oluşturacak bize. Sizden de istediğim budur. Yani eğer işlem alacaksanız gelsin şu bölge içine girip saatlik mum kapatıp bir yukarı dönüş görelim. Ondan sonra şu bölgeden short arayalım. Yani Libra'yı oluştursun, tamamlasın. Ona göre işlem alalım diye düşünüyorum dostlar. Strateji olarak bu şekilde saatlik grafik yapısındayız. Zaten alt zaman diliminde aslında burada çok fazla bir yapı yok, bir mum yok. Henüz daha yeni yeni bir şeyler oluşturacak. Şu an için bunu gözlem aşamasındayız. Ben size teknik ihtimallerden bahsettim. Anlattığım doğrultuda hareketler yapması halinde buradaki işlemlerin stop kuralları gereği değerlendirebilirsiniz diye düşünüyorum dostlar. Desteklerinizi esirgemezseniz sevinirim dostlar. Söyleyeceklerim Bitcoin ve Ethereum tarafında bu kadar. Kendinize iyi bakın diyorum ve bu videoyu da sonlandırıyorum.